Haşmetli Umut'u.
<laughs>
<laughs>
Oo, komik komik. Şimdi bir dakika. Şu anda yatak odasında babam var. O bir gitsin, ben cevabını vereceğim.
Oo, babasından korkuyor.
Ee, Oo.
Terbiye kardeşim, bu terbiye terbiye.
Oo. Aha.
Terbiye.
Baban yokken terbiye yok tabi.
Senin ağzını siken orospu çocuğu. Para koyarım bak para.
Ha, ancak ancak çocuk sözleri.
Kardeş, LoL oynarken, LoL oynarken olay müzik dinlemekti değil mi?
Diyoruz. Yukarı gelen.
Okey, Erkan sesini yükseltir misin yoksa götüne malafatı sokacağım ha.
Umut sen benimle gel. Umut.
Nasıl bir de ya?
Soktu ya.
Emircan mikrofonla sevişme bak. Bir daha sevişirsen sen bir daha konuşmayacağım.
Şimdi arkadaşlar ben size İrelia'nın taktiğini vereyim mi?
Ya
Bakın bu arkadaş her şeyi biliyor. O LoL tarihinin prosu.
kim?
Kim?
Emircan.
Kim?
<laughs>
Emircan.
He.
LoL nasıl bir oyun kanka? Bize anlat şimdi her şeyini.
Kardeşim bak <laughs> ne yapıyorsun biliyor musun? Sağ tıkla böyle düz koşuyor böyle hero. Hero. Hero koşuyor sol tıkla. <laughs> Sonra böyle Q W'ye böyle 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 abanıyorsun.
Ya. Yine ateş çekti.
Oo, kaçmıyorlar.
Sonra bak. Sonra bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Allah mı?
Ne yapıyorum?
Şey arada bir böyle <laughs> yapıyorsun.
Geldim Erkan, dur. Geldim lan. Dayan.
Bunlar mı şimdi LoL?
Hadi be.
Ha?
Bunlar mı yani LoL'ün tanımı?
Bak.
Oo hayır daha var.
Tamam,
Yeri nerede?
İtem çöp çıktı.
anlat hepsini. Hepsini öğrenmek istiyorum abi.
Sonra ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum?
Böyle bakıyorsun adam mı var? Keserim lan ben bunu diye gidiyorsun, tek yiyorsun.
He.
Sonra adamı hack diyorsun.
<laughs>
Gir Apo. Gir gir Barış.
Bak mesela izle.
Lan atlamıyor.
Sonra böyle ka- kaçmak da var şöyle.
Geliyorum geliyorum Barış. Falan alıyor adam.
Sonra böyle ölüyorsun.
Nasıl bu kadar pro oynayabiliyorsun ya?
Ben çözemedim abi.
Bu İrelia'dan çiftçi olur ha.